Merhaba arkadaşlar, bugün ne işleyeceğiz? dokuzuncu sınıf, üçüncü ünite, Küresel Ortam, Bölgeler ve Ülkeler. Konumuz ise bölge kavramı ve bölgelerin sınıflandırılması. Bulundurduğu çeşitli özelliklerle çevresinden ayrılan, buna karşılık kendi sınırları içinde benzerlik gösteren en büyük coğrafi birime bölge denir. Bölge türleri genel olarak şekilsel bölgeler ve işlevsel bölgeler olmak üzere iki gruba ayrılır. Arkadaşlar, görselde de bölge sınıflandırmasını görmektesiniz. Bölgeler şekilsel bölgeler ve işlevsel bölgeler olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Şekilsel bölgeler kendi içerisinde doğal özelliklerine göre ve beşeri özelliklerine göre ikiye ayrılmaktadır. Şimdi bunlara bakalım isterseniz. Doğal özelliklerine göre şekilsel bölgeler. Bölge sınırlarının oluşturulmasında yaygın doğal unsurlar kullanılır. Doğal unsurlardaki değişim beşeri ve işlevsel unsurlara göre daha uzun zaman alır. Bu nedenle doğal unsurlara göre çizilen bölgeler kolay kolay değişmez. Yer şekillerine göre bölgeler. Dağ, ova veya plato gibi yer şekillerinin dağılışı esas alınarak oluşturulmuş bölgelerdir. Örneğin İskandinavya, Himalayalar, Andlar, Kayalıklar ve Alpler dağlık bölgeler, Amazon, Ganj, Mississippi ve Kongo havzaları ile Doğu Avrupa, Orta Asya, Avustralya düz ovalık bölgeler içinde yer alır. İklim özelliklerine göre bölgeler. İklim kuşaklarının veya iklim tiplerinin dağılışı esas alınarak oluşturulmuş bölgelerdir. Örneğin ılıman iklimler kuşağı, ekvatoral iklim bölgesi, Türkiye'de Akdeniz iklim bölgesi bu şekilde oluşturulmuş doğal bölgelerdir. Bitki örtüsüne göre bölgeler. Yeryüzünde bitki örtüsüne göre ekvatoral yağmur ormanları, savan, maki, bozkır, tayga, tundra bölgeleri oluşturulabilir. Bitki türlerine göre ise ağaçlık, çalılık ve otsu bitki bölgeleri oluşturulabilir. Su özelliklerine göre bölgeler. Okyanus, deniz, göl, akarsu gibi su kaynaklarının dağılışı esas alınarak oluşturulmuş bölgelerdir. Örneğin Büyük Okyanus bölgesi, Akdeniz bölgesi, Mississippi Nehri Havzası, Van Gölü Havzası, su kaynaklarının dağılışı esas alınarak oluşturulmuş doğal bölgelerdir.
Toprak tiplerine göre bölgeler. Toprak tiplerinin dağılışı esas alınarak oluşturulmuş doğal bölgelerdir. Örneğin dünyadaki laterit toprakların görüldüğü bölgeler, Avrupa'da kahverengi orman toprağının görüldüğü bölgeler, Türkiye'de çernezyom toprak tipinin görüldüğü bölgeler, toprak tiplerinin esas alındığı doğal bölgelerdir. Doğal afet özelliklerine göre bölgeler. Doğal afet türlerinin gerçekleşme alanlarının dağılışı esas alınarak oluşturulan doğal bölgelerdir. Örneğin dünyadaki kasırga bölgeleri, Afrika'daki kuraklık bölgeleri, Türkiye'deki deprem bölgeleri bu şekilde oluşturulmuş doğal bölgelerdir. Beşeri özelliklerine göre şekilsel bölgeler. Beşeri özelliklere göre sınıflandırılan bölgeler, doğal özelliklere göre oluşturulan bölgelere göre daha hızlı değişir. Örneğin bir bölgede doğal ve beşeri bir olaya bağlı olarak nüfus miktarında olumlu ya da olumsuz anlamda hızlı bir değişim yaşanabilir. Yine ülkelerin çeşitli sebeplerle bir araya gelerek oluşturduğu siyasi veya askeri bölge sınırları, ülkelerin bölgeye dahil olması veya bölgeden ayrılması durumunda değişime uğrayabilir. Nüfus özelliklerine göre bölgeler. Nüfusun dağılışı, nüfusun özellikleri, nüfus artışı ve göç hareketleri esas alınarak oluşturulmuş beşeri bölgelerdir. Örneğin nüfusu sık bölgeler, kadın nüfus oranı yüksek bölgeler, nüfus artış hızı yüksek bölgeler, göç alan bölgeler bu şekilde oluşturulmuş beşeri bölgelerdir. Yerleşim özelliklerine göre bölgeler. Yerleşim bölgeleri, yerleşim tipleri ve bunların özellikleri esas alınarak oluşturulmuş beşeri bölgelerdir. Örneğin dünyada yerleşme bölgeleri, Avrupa'nın kentsel yerleşme bölgeleri, Türkiye'nin dağınık kırsal yerleşme bölgeleri bu şekilde oluşturulmuş beşeri bölgelerdir. Mesken yapı özelliklerine göre bölgeler. Bu bölgeler konut yapı özelliklerine göre oluşturulan beşeri bölgeleri kapsar. Ekvatoral bölge ahşap, çöller kerpiç, volkanik alanlar ise taş mesken bölgelerine örnek verilebilir. Bir bilgi notu paylaşalım arkadaşlar. Yerleşme özelliklerine göre bölgeler, kırsal yerleşme bölgeleri. Geçimini daha çok tarım, hayvancılık ve ormancılıktan sağlayan toplumlarda görülen yerleşme tipidir. Geri kalmış ve gelişmekte olan ülkelerde kırsal yerleşme bölgeleri oldukça fazladır. Şehir yerleşme bölgeleri, yönetim, sanayi, ticaret, eğitim gibi işlevlere sahip bölgelerde görülen yerleşme tipidir. Nüfusun yoğun olduğu şehir yerleşme bölgeleri gelişmiş ülkelerde oldukça fazladır. Konut özelliklerine göre oluşturulan bölgeler. Ahşap konut bölgeleri, Amazon Havzası, Trabzon ve Rize'de yer alan nemli yağışlı bölgelerin kırsal alanlarında bu tür konutlara sıkça rastlanır.
Taş konut bölgeleri. Akdeniz iklim kuşağında, dağlık alanlarda ve volkanik bölgelerde bulunan konut tipidir. Akdeniz Havzası ülkeleri ile ülkemizde Muğla, Ağrı ve Kars gibi iller bu konutların görüldüğü alanlara örnek verilebilir. Kerpiç konut bölgeleri. Kurak ve yarı kurak bölgelerde görülen konut tipidir. Bu konutlara çöl alanları ile ülkemizin iç kesimlerinde özellikle Konya ve Şanlıurfa gibi illerimizde sıkça rastlanır. Kültür ve dini özelliklerine göre bölgeler. Aynı kültürel değerlere sahip ülkelerin bir araya gelerek oluşturdukları bölgelerdir. Latin Amerika, Slav, Hint, Avrupa ve benzeri kültür bölgeleri bu tür bölgelere örnek olarak verilebilir. Dinlerin yayılış alanlarına göre oluşan bölgeler de bu gruba girmektedir. Örneğin İslamiyet, Hristiyanlık, Musevilik, Budizm ve benzerinin yayıldığı alanlar bu sınıflandırmaya konu olabilir. Siyasi ve askeri bölgeler. Bu bölgeler siyasi sınır ve örgütler ile askeri özelliklere göre oluşturulan bölgeleri kapsar. Planlama özelliklerine göre bölgeler. Bölgesel politikaları uygulamakla görevli yönetimin yetki alanı içinde kalan sahalarda uygulamayı planladığı projeleri kapsayan alanların oluşturduğu bölgelerdir. Güneydoğu Anadolu Projesi, Doğu Anadolu Projesi ve Doğu Karadeniz Bölgesi Projesi'nin uygulandığı bölgeler gibi. Ekonomik özelliklerine göre bölgeler. Ekonomik özelliklere göre oluşturulan bölge sınırları doğal bölgelere nazaran daha hızlı değişebilir. Örneğin önceleri bir tarım bölgesi olan Batman, petrol yataklarının çıkarılıp işlenmesiyle birlikte bir maden bölgesine dönüşmüştür. Bu durum kentin beşeri yapısını da ciddi anlamda değiştirmiştir. Tarım özelliklerine göre bölgeler. Bu bölgeler tarımsal faaliyetlere göre belirlenen ekonomik özelliği olan bölgeleri kapsar. Sanayi özelliklerine göre bölgeler. Sanayi faaliyetlerinin dağılışı esas alınarak oluşturulan beşeri bölgelerdir. Avrupa'daki otomotiv sanayi bölgeleri, Türkiye'nin organize sanayi bölgeleri bu şekilde oluşturulmuş bölge örnekleridir. Maden özelliklerine göre bölgeler. Çıkarılan madenlerin türüne göre maden bölgeleri veya enerji kaynağı bölgeleri oluşturulabilir. Demir bölgesi, krom bölgesi, bakır bölgesi, kömür bölgesi, petrol bölgesi ve doğalgaz bölgesi gibi. Turizm özelliklerine göre bölgeler. Bu bölgeler turizm faaliyetlerine göre oluşturulan bölgeleri kapsar.
Ticaret özelliklerine göre bölgeler. Ticari faaliyetlerin çeşitli özellikleriyle diğer bölgelerdeki ticari faaliyetlerden farklılaşarak ön plana çıktığı bölgelerdir. Dış ticaret için oluşturulan serbest ticaret bölgeleri gibi. Ülke genelinde uygulanan ekonomik düzenlemeler serbest ticaret bölgelerinde kısmen ya da tamamen devre dışı bırakılır. Ulaşım özelliklerine göre bölgeler. Bu bölgeler hava yolu, demir yolu, karayolu ve deniz yolu özelliklerine göre oluşturulan bölgeleri kapsar. Karma bölgeler. Bu bölgeler birden fazla işlevin ön plana çıktığı bölgeleri kapsar. Örneğin İstanbul, ticaret, eğitim, sağlık, turizm, kültür ve sanayi bölgelerinin tamamında yer alır. İşlevsel özelliğine göre bölgeler. Ekonomik ve kültürel bakımdan yerel olmakla birlikte ulusal ve küresel anlamda diğer bölgelerle etkileşim içinde bulunan merkezlere işlevsel bölge denir. Dünya üzerindeki bazı alanlar ekonomi ve iletişimdeki gelişmeler sonucu eğitim, sağlık, ulaşım, iletişim, pazarlama, rehberlik, danışmanlık, güvenlik, yönetim ve planlama gibi işlevleriyle merkez konumundadırlar. Genellikle bu merkezlerden uzaklaştıkça bölgenin işlevsel etkisi de azalır. İşlevsel bölgeler, çeşitli faaliyetlerin işleyişini kontrol eden ve düzenleyen bir merkez konumundadır. Şekilsel bölgeler, sahip oldukları doğal ve beşeri özellikleriyle dünyanın diğer alanlarından ayrılırken, işlevsel bölgeler diğer merkezlerle etkileşimin artmasına bağlı olarak etki alanını genişletir. İşlevsel bölgeler ile şekilsel bölgeler arasındaki en önemli fark bu özellikleridir. Mülki idari özelliklerine göre bölgeler. İl, ilçe ve köy gibi idari anlamda oluşturulan bölgelerdir. Yerel yönetim özelliklerine göre bölgeler. İl özel idareleri ile belediyelere ait yönetim alanlarını gösteren bölgelerdir. Kamu kurumlarının hizmet özelliklerine göre bölgeler. Bazı kamu kurumları tarafından planlanan hizmetlerin ülke genelinde daha kontrollü biçimde yürütülmesini sağlamak amacıyla oluşturulan bölgelerdir. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Karayolları Genel Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğü ve Türkiye Radyo Televizyon Kurumu ülkemizde hizmet bölgeleri bulunan kamu kurumlarından bazılarıdır. Arkadaşlar, bu dersimizin notlarına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.